Şimdi arkadaşlar bakın, ben şöyle söyleyeyim. Ben borsaya başlayalı üç yıl oldu arkadaşlar. Yani ben borsaya ilk başladığım zaman bu halka arzları, saçma sapan halka arzları aldım. Hepsi zararda. Ondan dolayı ben portföyümü gösteremiyorum. Yani ve burada, burada sizlerle bilgimi paylaşıyorum. Ee, benim başarım ortada. Ama hocam portföyünü gösterip bunu kanıtla dersen de bunu yapamıyorum. Çünkü halka arzların e, çoğu yüzde kırk, yüzde elli zararda. Bir İzdemir'den kurtuldum işte. Seymen e, bir yüzde altıya kadar inmişti. Sonra zararım yüzde yirmi bire geri çıktı. E dediğim gibi arkadaşlar bundan dolayı sonra Koton, Lilak, Atakey, patates e, bu kağıtlardan dolayı portföyümü gösteremiyorum. Çünkü portföy bayağı zararda gözüküyor. Ondan dolayı zaten e, portföyümü gösteremiyorum. Şimdi arkadaşlar e, çalışıyorum. Artık çalışıyorum. Paramı biriktirdim. E, yakında arkadaşlar yüklü bir miktarda sıfırdan başka bir hesaba para yatıracağım. Oradan oradan e, çekimlerimi yapacağım ama yani bundan sonra yani şurada yani portföyde düşünsene adam elli bin lira para yatırmış. elli bin lirada on bin lira kar gözüküyor. Dersin ki aa bu adam bu işi biliyor, ben abone olayım dersin. Yani arkadaşlar bunu yapmadan, bunu göstermeden kanalıma abone olup like, like atarsanız çok mutlu olacağım yani. Bunu yaptıktan sonra e, o gelen abonelerin benim için hiçbir değeri yok. Burada amaç o portföyü, o e, karı göstermeden e, karşındaki kişiye güvenip abone olup like atmak. Yani onu yaptıktan sonra bunun hiçbir e, ya benim için hiçbir değeri yok. Yani onu paylaştıktan sonra isterse bir günde bin kişi abone olsun. Benim umurumda olmaz, onu söyleyeyim yani. Yani burada karşılıklı birbirimize güvenerek e, bir karşı yatırım tavsiyesi olmadan e, burada borsa hakkında yorumlar, tahminler, analizler yapıyoruz. Yani bunu ben portföyü, e, düşünsene elli bin lira para yatırmışım ben oraya. on bin lira kar, kar gelmiş. Bilgilerimi falan blurladıktan sonra, rakamları blurladıktan sonra ben o karımı orada blurlu şekilde gösterdiğim zaman bunun ne anlamı kaldı şimdi yani? Sizin e, bana dediğim gibi bunları yapmadan bana güvenmeniz gerekiyor. Şimdi geçelim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar endeksimizde şöyle geçeyim.
Endeksimizde arkadaşlar on bin yedi yüz on beş desteğine kadar geri, geri çekildi. on bin yedi yüze bir iğne attı. Ee, arkadaşlar e, müzakere başladı bildiğiniz gibi e, İsrail ile Hamas arasında. Müzakere olumlu geçerse arkadaşlar yarın borsamızdan en az artı iki, artı üç, artı dört, yani borsamızın artı olmasını bekliyorum. Tamamen bu müzakereye bağlı. Takip edeceğim ne oldu araştırmadım şu an. Ee, yarın arkadaşlar e, buna dikkat edin. Direncimiz neresi? on bin yedi yüz seksen, on bin üç yüz seksen dört ve on bir bin iki yüz arkadaşlar. Buraları takip edeceğiz. Bunu bu habere göre nere, neresi nereye kadar bir bakalım. Fiyat aralığı dedim. Artı iki, artı üç. Aynen oraya gidemiyoruz. on bir bin, on bir bin iki yüze yüzde dört yetmiş bir var. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar dediğim gibi ayın yirmisinden itibaren nakite geçeceğim. Ayın yirmisine kadar ne yaptık ne yaptık. Ayın yirmisine kadar e, borsa ne yaptı ne yaptı. Ayın yirmisinden itibaren nakite geçiyorum dediğim gibi. Bu videodan sonra da Dof Robotik hissesini göstereceğim arkadaşlar. Ee, aşağıdaki destek bölgemiz ise on bin yedi yüz on beş arkadaşlar. on bin yedi yüz on beş kaybedilirse on bin altı yüzü bekleyeceğiz. Dediğim gibi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.